Dostlar, Crocs çakma terliklerin bu etrafındaki şu güzel şey var ya, beyaz şeridi böyle zamanla kalkıyor. Biliyorsunuz Crocs terlikler yaklaşık 1500 lira civarında. Buna da 350 lira verdik ama ücretin yahnisi kara oluyor. O yüzden alabildiğiniz kadar her şeyin imkanınız varsa iyisini almakta bence yarar var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Güzel bir zımpara çekeceğiz. Güzel de buraya bir zımpara çekeceğiz. Ondan sonra bal ile güzelce yapıştıracağız. Önce şuna zımpara çekmekle başlayalım. Hadi bakalım. Burada püf noktası 15 dakika özellikle mümkünse güneşte bekletmek ama 15 dakika bekletmek Bali'de esastır. İyice 15 dakika boyunca Bali ile Bali'yi beklettik ve şimdi sıkıca yerine oturtacağız. Yine bir püf noktası var. Kısa geliyor. Güneşte bıraktık ki biraz daha sündüre sündüre kullanalım diye. Özellikle buradan başlayacağız. Sündüre sündüre kullanacağız. Fazlasını da eğer fazla gelirse de ucunu kesivereceğiz. Yoksa sündürmezseniz biraz güneşten dolayı çekmiş kısa gelecektir. Yapıştırınca da geri çekemezsiniz. O yüzden sündüre sündüre yapıştıracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi yapıştırmaya başlayalım. Crocs yazısı arkaya geliyor. En ortaya. Orijinal değil la. Orijinal değil, çakma. Gökhan diyor ki inşallah orijinaldir diyor. Orijinal olur mu oğlum? Nasıl vereceğiz? 1500 lira para. Sündüre sündüre yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapalım. Promo şey olarak vereceğim ama. Evet, şu kısımlarda viraj aldırıp şey yaptırmamanız lazım arkadaşlar. Şurada boşluk bıraktırmamanız lazım. Evet, sündürmeye devam. Tabi bu arada küçülmüş de. Yani yaklaşık birer milim, birer buçuk milim sağdan soldan küçülmüş de. O yüzden alırken eğer bu tip detayından dolayı ayakkabı terliği çöpe atacaksanız hiç bu terlikle uğraşmayın. Çünkü evet, bakın bayağı bir Sündürürken de uzun geldi. Şimdi bu kısımda arkasına ben şey sürmemiştim. Yapışkan sürmemiştim. Önce şu ağız ağzı yapıştırıp sonra arkasına da yapıştırıcı sürüp ondan sonra üstüne tekrardan yapıştıracağım arkadaşlar. Normalde bu kadar uzun gelmemesi lazım ama dediğim gibi sündürdük biraz.
Sen iyi sündürdün mü?
Şimdi şu kısma baleyi süreceğiz ama öncesinde şöyle güzelce burada şöyle bir bastıralım. Bunu ne kadar böyle iyi bastırırsanız, iyi döverseniz, hatta bir çekiçle şöyle döverseniz bu güzel ve iyi yapışacaktır. Ya bu da olmazsa hakikaten terlik terlik olmuyor, çirkin bir şey oluyor arkadaşlar. Yani 350 lirayı da versek bence çöpe atmaya değmez. Bu arada sahilde, denizde kullandım. Gayet güzel. Yalnız tek şeyi kayıya falan böyle taşa ya da dikene geldiği zaman ayağınıza kadar girebiliyor. Normalde ben terlikte Ceyo'cuyumdur. Ceyo da biliyorsunuz 1500 lira bandında kaliteli ortopedik bir terlik. Ben bunun orijinalini giymedim. Orijinali yani illa ayağa oturuşu, kalitesi falan farklıdır diye düşünüyorum ama bilmediğim için de çok fazla yorum yapmak da istemiyorum arkadaşlar. Evet, güzelce bastırdım. Şurasını da dediğim gibi hafif bir zımparatıp burayı da 15 dakika bekleteceğim. Üstüne kapatıvereceğim. İşlem bu kadar basit. Evet, son dokunuştan bir öncesi şurayı da yapıştıralım ve işlemimiz tamam. Şimdi bir işlemimiz daha var. Şuralarda bali lekeleri var. Bali lekelerini en iyi bildiğimiz otomobillerde kullanılan benzin çok mükemmel temizler. Beyaz ya. Dolayısıyla ne kadar temiz olursa terli o kadar güzel gösterir.
İnşallah rengini soldurmaz.
Göz soldurmaz. Test ettim. Bu tip şeyler yaparken de, hiç bilmediğiniz uygulamaları yaparken de görünmeyecek temiz bir yerinde ne yapacaksanız, işte boya yapacaksanız, baleyi bir yerde temizleyecekseniz gizli bir yerinde test edip ondan sonra tüm yüzeye uygulattırabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Komple şöyle etrafını güzelce bir geçelim. Bali kalıntıları kalmasın. Tertemiz 10 numara kullanalım dostlar.
Rengini açık doldurmuşsun sadece.
Evet, son tahlilde çakma Crocs'umuz Böyle güzelce oldu. Evet, biz atmıyoruz. Siz de atmak istemezseniz. Ben bir kılavuz, bir yol benim tarzımla, benim sunumumla ben böyle yaptım. Siz daha değişik yapabilirsiniz. Farklı yöntemde uygulayabilirsiniz. Ama artık terliğimiz tekrardan geri kazanıldı. Hem de yakışıklı oldu. Peki, Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.